Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Öykü ile birlikte challenge yapıyoruz.
Son. Son kapak. Yok.
<laughs> Son el.
Son el. <laughs> Bu seferlik.
Buradaki içi su dolu bardakları devirmeye çalışacağız ve ilk deviren kazanır.
Evet.
üç, iki, bir.
Bir dakika.
Çift. Kazandım.
Aa. <laughs> Oh, hepsi gitti.
Olsun. Ben kazandım. Ne düşünüyorsun?
Ee, tebrik ederim. <laughs>
Soğan eller giller olarak.
Aa, bunlarla toplayabiliriz.
Aa,
Şunu al.
ne bakıyor? Nasıl toplayacağım?
Düşmeyelim de.
Karşıya geçip bekleyelim bence. Zaten o tarafa doğru yüzüyorlar.
Karşıya. Tamam.
Arkadaşlar bunların gelmeye hiç niyeti yok. Galiba batacaklar.
Evet. Yani.
Ne yapsak ki?
Bazıları gelmiyor ki.
Hı.
Ayağıma.
Ama bence şunu alabiliriz. Dur.
Evet, evet. <laughs> Aa, dur. Ha, tamam. Bunu aldım.
Yaptık. Tamam, en azından bir tane alabildik.
Şurada da var bir dakika. Ya böyle var ya saçlarım.
Dur onu da alırız. Onu da alırız bence.
Al sana. Aa.
Evet. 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 Hayır batma batma.
Ha. Şu
Aa şunları alabiliriz.
olsun. Saçlarım.
Bence onu da alırız.
Alırız alırız.
Ya evet çok sıkıntı. Soğan
Bir fazla ıslandık.
çok ıslandı. Hadi hadi. Düşme düşme düşme. Hayır. Hayır. Hayır.
Ay, ay dur.
Lan.
Orada duruyor. Biz daha sonrasında
Biz daha sonrasında havuza atlayıp bunları toplayacağız.
bay bay.
Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.